Canlı yayına geçtik mi Şahin?
Şu an geçiyor Ülker Hanım. Geçti evet.
Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz ÜLKER'İN DÜNYASI YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Sevgili değerli YouTube ailem, can bağlarım. <coughs> Nereye geldiniz biliyor musunuz? Yörük kızı Ülker ablanızın çocukluğunun geçtiği yaylalara, büyüdüğüm yaylalara, e, buralarda, şimdi şu anda neredeyiz? Daşağıl'ın düzündeyiz. Bizim her köyde vardır da köyümüzde mevki mevki tarlaların dağın doğu atları vardır. Burası Daşağıl'ın düzü. Ee, Daşağıl niye demişler? Yörükler böyle taşlı, meşeli yerlere konmuş. Yani hayvancılık yapacağı için, biz de yörük olduğumuz için eskiden taştan hayvanlara e, ağıl yaparlarmış. Biz ağıl diyoruz. Ama şimdi ahır diyorlar. Hayvan ahırı falan filan. E, bizim yörüklerde, bizim kendi kültürümüzde e, dedemden, ebemden duyduğuma göre ağıl. İşte hayvanlarına taştan böyle ağıl yaparlarmış. O yüzden Daşağıl'ın düzü. Daşağıl'ın düzü bizim köye hemen hemen yedi kilometre falan mı?
Fazladır.
Fazladır. Biz Şahin'le çıktık sağ olsun, yürüye yürüye yokuştan yokuşa man, diken mantarı dedik de bulamadık diken mantarı.
Şu kadar bulduk.
Şu kadar bir şey bulduk.
<laughs>
Yok yani. Ee, geçen bulmuştuk yine biraz Ziya kardeş vermişti. Bu sefer hiç bulamadık arkadaşlar. İşte Ülker ablanız bu gördüğünüz böyle şimdi görünmüyor belki de e, yaylalarda e, büyüdü. Buralarda koyun, kuzu, inek. Tabii büyürken de e, mantar toplardık, kuzularımız, arılarımız, ballarımız, peteklerimiz vardı. Her şeyimiz vardı. İki katlı dağ evimiz vardı. Önce e, taştan yaylamız vardı. Üzerinde kılçul falan vardı. Hatta meşeden daldan örttüler. İçeri, üstüne de kılçul atmışlardı akmasın diye.
Yağmur geçirmesin.
Öyle yağmur geçirmesin diye. Kılçul yağmur geçirmez biliyorsunuz. Hakiki geçi kılı geçirmez. Sonra dedemler şuraya iki katlı ev yaptı. Ev taştanıdı. İki katın ikisi de taştan. Arasının bölgüleri taştan. Çok güzeldi. Sonra dedem hayattan geçince artık babamlar da amcamlar da biraz böyle dağ işinden, tarla işinden elini ayağını çekince köye ev yap, yaptılar. Üzerinin ağaçlarını, kiremitlerini falan vesaire oraya götürdüler. Fakat taşları duruyordu böyle. Kesme taştı, beyaz taş.
Ee, Hüseyin amca vardı. Kör Hüseyin diyorlar ona. Diyorlardı lakabına. Hüseyin amca onları günlerdir böyle yövmeyeci onları kesiyordu taşları, buraya biz dağ evi yapalım diye. Biz de ona su götürürdük, ayran götürürdük, yemek götürürdük. Ee, öğretmen amcam var, Haşim amcam da öküzlerle, kanlıyla taşırdı. O temel, o taşlar duruyordu yıllar yılı. He, e, şöyle dedim hep ben. Yani tabii ben artık Yörük yaylalarından gelin oldum, Şahin'le evlendik, gittik. Ee, çalışmaya başladık, biraz kendimize geldik. İşte çoluğumuz çocuğumuz oldu. Hep buralara geldim mi ağlarım, anılar aklıma gelir. Bugün de çok ağladım. Bellidir belki gözlerimden.
Ülker Hanım çok ağladı arkadaşlar.
Gerçekten çok ağladım.
<laughs> Onu biraz sakinleştirdim ve yukarıya çıkardım. Dedim biraz dedim canlı yayın yapalım dedim. Açıl dedim. Sizi e, canlı yayında takipçilerle buluşturayım dedim Ülker Hanım'a. O da sağ olsun kabul etti. Öylece küçük bir canlı yayın yapalım hemen dedik.
Heh. Niye ağlıyorum? E, tabii çocukluğun geçiyor, anıların var. E, ebem, dedem, işte buralardan bir sürü geçen e, akrabalar var. Yaşadıklarımız iyisiyle kötüsüyle insan e, şeyleri canlanıyor. Ben duygusal bir insanım. E, değerlerine önem veren, maniyete çok önem veren bir insanım. O yüzden böyle tabii ki de duygulanıyorum. Yıllar yılı hep İzmir'den gelirdik. İlla köye gitmeden buraya uğrar. Ben ağlardım, üzülürdüm. Hasret giderirdim. Gerçekten çok özlüyordum buraları. Hemen hemen yaklaşık iki buçuk üç yıldır da çıkamıyordum yaylalarımıza. Neyse bugün Şahin sağ olsun çıkardı. Ta köyden tırmana tırmana çıktık. Önce yaylamıza geldik. Çekim yapmak içimden gelmedi. Oraya önce bir oturdum. Belimi dayadım o yıkık harabeye. Önce doya doya ağladım. Sonra Garafakı deriz biz. E, tarlaların adı unutulmasın diye de kendi bölgemizde yaşadığım, gezdiğim, çocukluğumun büyüdüğü yörük yaylalarındaki tarlaların isimlerini videolarda sık sık söylüyorum. E, işte Baklalık çeşmemiz, e, yayla evimiz, onun üzeri Garafakı, ondan sonra Taşağıl'ın düzü olur. Buradan kuşu, kuşuya kadar böyle gider. Hep şunu dedim, geldim gittim ya bu e, dağ evimizin üzerinde kiremit ağaç alındı ama taşları taşlarıyla küçük oraya taştan bir mescit yapalım. Taştan yapalım. Tuğla kullanmayalım. Yani üçe üç, iki buçuğa iki buçuk, yani iki insan, üç insan namaz kılacak kadar. Önünde de çeşme var. Onun da maşra falan bozulmasın. Düzeltelim. Sıvayalım, güzel tamir ettirelim. Taştan edelim dedim.
Şahin beni destekledi. Ben çok duygusal bir insan olduğum için beni destekledi. Tabii atamdan, dedemden kalan değerlere de önem verdiğim için e, dede yadigarını biraz da olsa orada bir mescit yapsaydık canlı olacaktı. Çok uğraştım fakat destekleyen olmadı. Yani gerçekten destekleyen olmadı. Ee, çok kırgınım. Hatta Şahin dedi ki destekleyen olmayınca e, maddi yönünü dedi biz karşılayalım. Ne deniliyor ona, sponsor mu deniliyor?
Sponsor.
Ha. Biz olalım, kesinlikle bunun maddiyetini biz karşılayalım dedi. Taştan bura Ülker Hanım'ın istediği gibi ağaç da çok. Orada ağaçlar da kalmış. Düver deriz biz. Onlar kalmış, tahtalar kalmış. Şöyle küçük bir şey yapalım. Yanına da bir medeniyet, işte lavabo yapalım, tuvalet dediler. Suyu da var hazır, çeşme de var. Çok güzel olacaktı. Şimdi gelecektik. Ne bileyim böyle orada bir iz, iz kalacaktı. Biz de geçeceğiz gideceğiz bu dünyadan. Dedem geçmiş. Dedemin çok sevdiği mevkilerdir buralar. Dedemin değer verdiği yerlerdir. Ben böyle hani kız torun olmama rağmen çok mücadele ettim. Ama destek göremedim. Ee, olmadı. Neyse ben hep geliyordum gidiyordum. O taşlarda gözüm vardı. Bir gün er ve geç o taşlarla buraya istedim taştan o mescidi yaptıracağım ileride diyordum. Hep diyordum Kevser e, okuyunca atanırsa işte belki o bana destek çıkar her konuda. E, hani Şahin de var yaparız derken bir gün buraya çıktım. Gene böyle hasret gidermek için. Baktım ki taşlar alınmış, çalınmış, gitmiş. Kim aldıysa almış, bilmiyoruz. Tabii görmedik, kamera yok. Kayıt altına alsın ama kameradan iyi gözetleyen kayıt altına alanlar oldu. Allah'a havale ediyoruz. Yani Allah gördü, taşlar gitmiş. İşte o zaman ben o kadar üzüldüm ki arkadaşlar. Anlatamam o üzüntümü. Buradan beş kilometre mi diyeyim, yedi kilometre mi tam ölçmedik ama köye kadar hiç aralıksız ağladım. Hem de sesli sesli. Bir iki insana rastladım. Neden bu kadar ağlıyorsun dediklerinde taşlarımızı çalmışlar. Koca taşlar e, tükenir mi koca yaylanın, Gıran mevkisinin taşları diyen oldu. Ben o taşlardan bahsetmiyorum. Ben dedemin ellerinden bahsediyorum. Yani dedemin değer verip kestirmiş olduğu emeklerini, taşlarından bahsediyorum. Hani o eller, o dedemin değer verdikleri kaybolmasın istediğim için ağladım. Böyle oldu. Dedem bir evin bir çocuğuymuş, tek e, erkek çocuğuymuş. Annesi çok üzülüyormuş başka çocuğum yok diye. Annesinin babası da demiş ki ağlama kızım, Bir tane dalın dibine bin tane koyun eğrenir. Hiç ağlama, hiç üzülme demiş. Ee, öyle de oldu. Yani böyle Ganere deriz. Orada kocaman bir ağaç vardı. Artık böyle dedem çocukları bir sürü olmuş. Çoğu ölmüş. Hatta üçü beşi ölmüş. Kaç ölmüş bilmiyorum. Beşi hayatta kalmış. Torunları dedemin altı yedi tane oldu birden. Böyle biz yörük salımbacı deriz. Yörük salımbacının salımbacı kabağacın her yerine asıldı Şahin. Böyle sallıyoruz.
Evet canım.
Bembeyaz çocuk, altı tane çocuk sallanıyor ağaçta. Dedem dedi ki işte dedi annemin babası benim dedemin dediği e, bu olsa gerek. Bir ağacın dibine bin koyun eğrenir demişti dedem demiş anneme. Öyle de oldu dedi. Çok şükür bin şükür dedem bereketliymiş. Böyle bir sürü kalabalık e, torunları var. Ben bile sayılarını bilmiyorum. O kadar geniş bir aile, geniş bir e, sülaledeyim olduk. Lakin olduk da <laughs> kalabalığın bir faydası olmadı. Değerlerimize, dedemin yadigarına sahip çıkamadık. İyi niyetten herkes memur oldu gitti. İşte e, uzaklara, başka memleketlere torunlar gitti. Babamlar e, biraz elden ayaktan çekildi. Yaşlandılar dediğin gibi. Tabii ki de bu arada da Baklalık Pınarı'nın suyu alındı. Artık o kuru kaldı. Binanın taşları alındı, götürüldü. O dedemin elleriyle kendi özen özene kestirdiği taşlar, işte günlerce e, öküzlerle çekilen o emekler, o taşlardan bahsediyorum. Yoksa Allah'ın taşı tükenir mi? Tükenmez. Bizim zaten Yörük yaylalarının, bizim köyümüz Yörük köyü. Taş, her taraf taş. Dere tepe taş, tükenir mi? İşte böyle arkadaşlar yani. Kim arıyor?
Gülsüm.
İptal et ya, aramasınlar. Birikti mi mesaj?
Çok mesaj var.
Hı. Kaç kişi arkadaşımız var?
yüz elli arkadaşımız var şu anda.
Hı.
Hızlı hızlı okumaya çalışacağım. Şükran Hanım, Şükran Şahin teşekkür ederiz. Haltan selamünaleyküm canlar demiş. Gülsüm Zengin, Ülker Hanımcığım hoş geldin. Yogi selam demiş. Duygu Kalkan hoş geldin canım ablam, seni çok seviyorum demiş. Ee, Nur, Nurçay Yalçınkaya hoş geldiniz evlerimize Ülker abla Şahin abi demiş. Teşekkür ederiz Nurçay Hanım, Almanya'ya selamlar. Yogi Azerbaycan'dan selamlar demiş. Yogi Azerbaycan'a selamlar.
Şahincim okuyamayız.
Efendim canım. Evet.
Çünkü şöyle bir şey olur bak. Gürağış'tan bir de bizim Kıran mevkisinden güneş yukarıda gibi olur.
Evet.
Bir anda batı verir, karanlıkta kalırız.
Çok karanlıkta kalırız. Ben de geleyim yanına da. Ee,
Hı, e, şey etmeyeceğim. Vedalaşmayacağım. Şöyle göstereceğim de.
tamam.
İşte böyle oldu. Yarım kaldı ya sözüm.
Evet.
Ee, arkadaşlar şimdi de ben böyle büyük bir hayal kırıklığı yaşadım gerçekten. Keşke ben kız torun olmama rağmen O kadar mücadele ettik ki Şahin'le. O kadar o çeşmenin susuz kalmasında çok mücadele ettik. Öğretmen amcam var Halil İbrahim Özdemir. O çok mücadele etti. Babam, benim babam, Cemil babam o kadar mücadele etti ki ama yalnız kaldık. Sözde çok kalabalık bir aileyiz ya. Kalabalık bir işe şey etmiyor benim için. Yani hayırlı cumalar, nasılsın, iyi misin ne olmuyor. İşte atanın, dedenin maniyetine e, böyle maneviyatına diyemiyorum şu anda.
Maneviyatına. Hı.
Hakikaten e, sesim boğazıma düğümleniyor burada. Gözlem şişti belki ağlamaktan. E, ben e, yani buralarda çok duygulanıyorum. Ama benim dediğim zaman yapsaydık çok güzel bir şey olacaktı. Şimdi ne güzel olacaktı. Artık taşlar gitti ya. Yapamayız. Ben de vazgeçtim zaten çünkü e, kırgınım, destekleyen olmadı. Yani biz yalnız kaldık. O yüzden öyle işte arkadaşlar, buralarda öyle hep üzgünüm, üzünlüyüm. Dedim sevgili can bağlarımla, takipçilerimle de yaylalarımızı, dağlarımızı şöyle şey yapalım. Ee,
Gösterelim. Ben tutayım, sen göster Ülker Hanım.
gösterelim dedik. Tamam.
Heh.
Bilmiyorum kaç arkadaşımız var şu anda da.
Şu anda yüz kırk beş arkadaşımız var Ülker Hanım.
Evet.
Evet.
Böyle burası Daşağıl'ın düzü. Benim gözüm de odunlarda. Böyle işte. Ben bir ara gidiyorsam mantara bakıyorum. Şimdi okumaya fırsat yok Şahin, okuyamayız. Biraz şöyle gidelim.
Güneş süzüldü değerli arkadaşlar. Akşam e, yaklaştı, şöyle göstereyim size. E, bizim gideceğimiz yer yaklaşık buradan yedi kilometre uzaklıkta ve burayı yayan geldik. Yaya tekrar geleceğiz. O yüzden güneş batar, karanlık bile olur biz inene kadar. E, malum dağlarda kurtlar, kuşlar var. Buralarda kimsecikler yok. O yüzden çok karanlığa kalmadan biz yavaş yavaş e, yolumuza doğru gidelim. Bu arada giderken de Ülker Hanım da sizlerle sohbet etsin.
Can bağlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şu anda belki gözlem ve burnum kıpkırmızı olabilir. Bilmiyorum Şahin nasıl görünüyorum. Ayna da yok. Burası Daşağıl'ın düzü. Şimdi Karafaklı'ya ineceğiz. Oradan köyümüze doğru şu tepenin, şu görülen yüksek tepenin altı arkasında bizim köy. Bayağı bir uzak. Hem de gözüm yerde belki tırtıl mantarı.
Mantar yok. Hiç yere bakma.
Ha, hiç yere bakmaya.
Hiç yere bakma, mantar yok.
Karanlığa kalsak korkmayız.
Evet.
Tedbirimiz, önlemimiz var. Fakat taş çok ya arkadaşlar.
Evet.
Düşebiliriz. Karanlıkta yürüyemeyebiliriz. O yüzden bizim hızlı bir şekilde inmemiz lazım.
Evet.
Şimdi okumaya kalkarsak günün böyle yüksek göründüğüne bakma Şahin.
Yüksek değil ki, gün endi.
Heh, gün indi.
Gün endi. Akşamın karanlık olması bir saat var.
Evet.
Biz de bir saat yedi kilometreyi zor ineriz bir saatte yani.
Buralarda ne oğlaklar güttük, ne kuzular güttük, ne çalılar çektik sırtımızla, hayvancılık yaptık.
Evet.
İşte yörük kızı Ülker ablanız yaylalara çıktı. Yaylamız aşağıda kaldı. Oradan çekmiyor.
Evet.
Orayı videolarımda, geçmiş videolarımda var. Yaylamızın sadece göçük harabası izi var yani.
İnsan duygulanıyor. Şöyle yavaş yavaş enelim. Sevgili arkadaşlar. Haklarınızı helal edin. Okuma, okuyamıyoruz. Şimdi okursak gerçekten biz karanlığa kalırız. Öyle bir selam vereyim dedim. Köydeyiz, geziyoruz Şahin'de gönlümüze göre. Bir gün orada, bir gün burada.
Karafakı nerede Ülker Hanım?
Hı?
Karafakı dediğin yer nerede?
Karafakı dediğim yer. Burada hemen ineceğiz. Karşıya e, Mıcık Hasan'ın yerine geçeceğiz.
Heh.
Karafakı işte buralar.
Buralar mı?
Karafakı meşe ormanıyla ünlü bir yerdir.
Ha.
Daşağıl'ın düzü de böyle düpedüz.
O bura çok düzlük. Bu da Kuşçu kasabasına kadar gidiyor.
Kuşuya. Bu düpedüz Kuşu kasabasına kadar gider Şahin.
Ha. Evet.
Hemen biz buradan kapatalım, vedalaşalım.
Yer böyle.
Ha, sağır kulağı buldum.
Ee,
Ama geçmiş.
evet.
Geçtim bir de ya almadım galiba.
Evet.
Hadi bakalım biz Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Haklarınızı helal edin.
Şöyle ön kamerayı alayım Ülker Hanım. İkimiz bir vedalaşalım o zaman. Tamam mı?
Tamam.
Şöyle.
Geldim.
Evet sevgili arkadaşlarımız, e, Ülker Hanım'ın büyüdüğü yerlerden, yaylalardan canlı yayın yaptık. Aslında gönül çok isterdi sizlerle uzun bir canlı yayın yapmak ama e, dediğimiz gibi akşam e, karanlık e, artık olacak. Gideceğimiz yer yaklaşık yedi kilometre mesafede, uzaklıkta arkadaşlar. O yüzden hemen hızlıca geriye inmemiz lazım. Biz sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Ee, Şahin Video ve ÜLKER'İN Dünyası kanalında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.